Ben İsrail'i boykot etmiyorum. Özellikle tıp dünyasına olan katkılarıyla İsrail'in bana A K P'den daha çok faydası var. Boykot edeceksem hayatımı karartan A K P'yi boykot ederim. Bana ne Filistin'den, bana ne İsrail'den. Ben kendi ülkemle ilgilenirim. Fakat A K P Araplarla ilgilendiğinin onda biri Türklerle ilgilenmiyor. İsrail Filistin'i işgal ediyor diye feryat eden A K P'nin döneminde Yunanistan Ege Denizi'ndeki on dokuz adamızı göstere göstere işgal etti. Ve A K P bu konuda hiçbir şey yapmadı. O adalar Türklerin değil de Arapların olsaydı eminim ki bir şey yapardı. bin dokuz yüz doksan altı yılında Yunanistan Ege Denizi'ndeki Kardak kayalıklarına Yunan bayrağı dikti. Dönemin hükümeti üç gün içinde reaksiyon verdi. Başarılı bir operasyon ile Yunan kuşatması altındaki Kardak kayalıklarına çıkan Türk ordusu Yunan bayrağını indirip Türk bayrağını astı. Operasyonu yapan S A T komandolarımız Kardak kayalıklarına iki kaya daha ekledi. O iki kaya Türk askerinin daşşaklarıydı. Sonra A K P iktidar oldu. Ordunun içine FETÖ'cüleri doldurdu. Ardından FETÖ'cülerle el ele yaptığı kumpaslarla Türk Silahlı Kuvvetleri'ni zayıflattı. Türk askerini sürekli Arap coğrafyalarında kullandı. A K P'den önce bir kayalığını bile Yunanistan'a kaptırmayan Türkiye, Arap davalarıyla uğraşırken on dokuz adasını Yunanistan'a kaptırdı.